Sahtekarlardan, samimiyetsizlerden, sahte dostlardan, sahte sevgililerden kurtulmak mı istiyorsunuz? Bunları etrafınızdan uzaklaştırmak mı istiyorsunuz? Size takdir. Paranızı, malınızı, kariyerinizi, işinizi, gücünüzü kaybedin. Kaybetmekten korkmayın. Neyiniz varsa tüketin, yok edin. Ne zaman ki paranız, makamınız, malınız, mülkünüz kalmazsa etrafınızda da o anda tüm sahtekarlar, tüm sahte sevgililer, tüm samimiyetsizler aniden hızlı bir şekilde boşalacak, etrafınız tertemiz kalacaktır. Paramı kaybederim, malımı kaybederim diye korkmayın. Kariyerinizi, işinizi kaybetmekten korkmayın. Açlıktan ölmezsiniz. Sahte sevgililerle, sahte dostlarla gülüyor, eğleniyor, mutlu oluyormuş gibi yapmaktansa parasız, pulsuz, işsiz, kariyersiz yaşamak çok çok daha evladır, çok daha kafa dinlendiricidir. Kaybetmekten korkmayın.